Karı yedi yüz yirmi altı milyon lira ekside olan şirketin kasası nasıl seksen milyon lira nakit doldu? Hmm. Bu ilk bakışta imkansız gibi görünen sorunun cevabını, rakamların ardındaki gerçekleri ve PARSN hissesinin geleceğini bu detaylı incelememizde adım adım ele alacağız. Başlamadan önce her zamanki gibi kısa bir hatırlatma. Bu içerikte yer alan analizler ve yorumlar e, kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Evet, şimdi analizimize Parsan'ın içinde bulunduğu oyun sahasına, yani ağır ticari araç, savunma ve havacılık sanayilerine bir göz atarak başlayalım, öyle değil mi? Çünkü hiçbir gemi denizin durumundan bağımsız yol alamaz.
Çok doğru bir benzetme, evet. Parsan'ın ana işi şey, faaliyet raporlarında da net bir şekilde belirtiliyor, çelik dövme ve işleme. Yani e, metali alıp yüksek basınçla şekillendiriyorlar, böylece çok dayanıklı parçalar üretiyorlar.
Peki bu parçalar nerelerde kullanılıyor tam olarak?
Geniş bir yelpaze aslında, hafif ve ağır ticari araçların hani motorlarından tutun yürüyen aksamlarına kadar, sonra savunma ve havacılık sanayi için kritik bileşenler, madencilik, tarım makinaları, bayağı geniş bir alan.
Anladım.
Özellikle Avrupa'daki büyük üreticilerle, yani O E M'lerle güçlü bağları var. M A N, Daimler, Iveco, Z F gibi e, önemli isimlere ihracat yapıyorlar. Bu da önemli bir nokta.
Peki, sektördeki genel rüzgar bu yönde eserken, şimdi Parsan'ın finansal karnesine bakalım. Raporlar ilginç bir şey söylüyor. Şirketin karındaki bu devasa düşüşün ana sebebi eksi dört yüz elli dört milyon liralık bir ertelenmiş vergi gideri. Ama bu madalyonun sadece bir yüzü. Şimdi diğer yüzüne, yani şirketin kasasına gerçekten giren paraya bakalım, değil mi?
Aynen öyle. Finansallara şöyle bir bakınca iki bin yirmi beşin ilk yarısında hasılat, yani satış gelirleri geçen yıla kıyasla yüzde yedi virgül yedi artmış, iki nokta kırk dört milyar T L'ye ulaşmış. Bu olumlu bir başlangıç gibi duruyor.
Evet, hasılat artışı iyi.
Ama e, iş karlılığa gelince biraz karışıyor. Brüt kar yüzde elli üç nokta sekiz gibi ciddi bir oranda azalmış. Yarıdan fazla gitmiş yani.
Oo, bu ciddi bir düşüş.
Daha da çarpıcısı, esas faaliyet kârı. Yani şirketin ana işinden elde ettiği kar, geçen yıl aynı dönemde yirmi sekiz milyon T L artıdayken bu yıl tam yüz elli dokuz milyon T L zarara dönmüş.
Zarara mı?
Evet, zarara. Sonuç olarak da geçen yılki elli yedi milyon T L'lik net kâra karşılık bu yıl tam yedi yüz yirmi altı milyon T L'lik rekor bir zarar yazılmış bilançoya.
Vay canına.
yedi yüz yirmi altı milyon lira zarar. Bu inanılmaz bir rakam. Peki e, nasıl oluyor da bu kadar büyük bir zarara rağmen şirketin kasasına yetmiş dokuz nokta yedi milyon lira nakit girebiliyor? Hatta geçen sene aynı dönemde kasadan altmış üç milyon lira çıkmışken. Bu hani rakamlara ilk bakan biri için gerçekten kafa karıştırıcı.
İşte burası finansal tabloların dilini çözmenin eee, ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. O bahsettiğimiz nakit akış tablosu var ya, işte o bize bu imkansız gibi görünen durumun sırrını açıklıyor aslında.
Nasıl yani?
Şöyle ki, o devasa eksi yedi yüz yirmi altı milyon T L'lik zarar var ya, onun çok büyük bir kısmı aslında şirketin kasasından o an için fiilen çıkmayan muhasebesel kayıtlardan kaynaklanıyor. En büyük kalem, demin senin de söylediğin, eksi dört yüz elli dört virgül sekiz milyon T L'lik ertelenmiş vergi gideri.
Hmm, ertelenmiş vergi gideri.
Aynen. Bu basitçe anlatmak gerekirse, ileride ödenmesi muhtemel vergi için bugünden ayrılan bir tür karşılık gibi düşünülebilir. Yani o an kasadan çıkan bir para değil bu.
Anlıyorum, muhasebesel bir kayıt yani.
Kesinlikle. Buna bir de mesela amortisman gibi diğer nakit çıkışı gerektirmeyen giderleri eklemek lazım. Amortisman da biliyorsun makinaların, ekipmanların yıpranma payı olarak hesaplanır ama bu da fiili bir para çıkışı yaratmaz o anda.
Doğru.
İşte bu tür nakit çıkışı olmayan giderleri, yani o ertelenmiş vergiyi, amortismanı falan, o eksi yedi yüz yirmi altı milyonluk zararın üzerine muhasebesel olarak geri eklediğimizde ne görüyoruz? Şirketin ana faaliyetlerinden, yani operasyonlarından aslında yetmiş dokuz nokta yedi milyon T L pozitif nakit yarattığını görüyoruz.
Gerçekten mi? Zarara rağmen artı nakit akışı.
Evet, geçen seneki eksi altmış üç milyonluk nakit çıkışına kıyasla bu müthiş bir dönüşüm. Bu durum operasyonel anlamda şirketin bir dayanıklılığını gösteriyor aslında. Yani kağıt üzerindeki o korkutucu zarar sizi yanıltmasın, şirketin motoru, ana işi çalışıyor ve nakit üretiyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani muhasebe kuralları bazen operasyonel sağlığı ilk bakışta biraz gizleyebiliyor diyebiliriz. Kağıt üzerindeki zarara rağmen ana işten para kazanılıyor olması, evet bu önemli bir nokta. Fakat bilançoda gözüme çarpan başka bir hani kırmızı bayrak var sanki. Kısa vadeli borçlar, nakde kolay dönebilecek varlıkların, yani dönen varlıkların yaklaşık üç milyar T L üzerinde görünüyor. Bu ciddi bir likidite, yani borç ödeme riski yaratmıyor mu sizce de?
Kesinlikle yaratıyor. Bu çok yerinde bir tespit. Bu eksi üç milyar T L civarındaki negatif net işletme sermayesi, şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini, yani bir yıl içinde ödemesi gereken borçlarını aynı süre içinde nakde çevirebileceği varlıklarıyla karşılamada zorlanabileceğine işaret eden önemli bir gösterge.
Risk var mı? Var.
Peki şirket bu riskin farkında mı? Ne yapıyorlar bu konuda?
Bir finansal destek taahhüdü. Yani gerekirse biz arkasındayız diyorlar özetle.
Peki bu ana ortak desteği ne kadar güvenilir? Yani zor zamanlarda bu taahhüt gerçekten yeterli olur mu?
Bu her zaman bir risk unsuru tabii ki, haklısın. Taahhütler kağıt üzerinde önemlidir ama piyasa koşulları, ana şirketin kendi finansal durumu gibi faktörler de belirleyici olur. Ama şimdilik raporlarda belirtilen güvence bu yönde. Yönetim buna güveniyor.
Yani karşımızda e, operasyonel olarak nakit yaratabilen ama aynı zamanda ciddi finansal baskı altında olan böyle biraz ikircikli, ilginç bir vaka var. Peki bu operasyonel direnç geleceğe taşınabilir mi? Şirket bu finansal baskıyı aşmak için ne gibi somut adımlar atıyor?
Şunu söyleyebilirim. Pasif kalmıyorlar. Aktif olarak çabalıyorlar. Stratejik olarak önemli hamleler görüyoruz raporlarda. Mesela birincisi, bağlı ortaklıkları Ontaş ile birleşme süreci S P K tarafından yani Sermaye Piyasası Kurulu'nca onaylanmış. Bu önemli.
Bu birleşme ne getirecek şirkete?
Potansiyel olarak operasyonel verimlilik artışı ve maliyetlerde düşüş getirebilir. Sinerji yaratma amacı var yani. İkincisi ve bence bu daha da heyecan verici olanı, yeni ve oldukça büyük projeler almışlar.
Ne gibi projeler bunlar?
Özellikle elektrikli araç pazarına yönelik E-A X projesi çok dikkat çekici. Yıllık yaklaşık on yedi milyon euroluk bir potansiyel cirodan bahsediliyor ki bu önemli bir rakam. Ayrıca yine yıllık on iki milyon euro gelir getirmesi beklenen başka bir büyük proje daha duyurulmuş. Bu adımlar şirketin sadece mevcut pazarlara değil, geleceğin teknolojilerine de yatırım yaptığını gösteriyor.
Evet, E A X projesi ilginçmiş. Başka var mı?
Var. Bir de teknolojik bir atılım var. Havacılık sektörü ki biliyorsunuz çok yüksek katma değerli bir alan, orası için kritik öneme sahip kobalt bazlı süper alaşımları sıcak kalıp dövme yöntemiyle yani özel ileri bir teknikle üretebilme yeteneği kazanmışlar. Bu da Türkiye'de bir ilkmiş bu alanda.
Vay, bu da önemli bir yetkinlik.
Kesinlikle. Yani özetle hem verimliliği artırıp maliyetleri düşürme hem de yeni karlı geleceği olan alanlara yönelme çabası açıkça görülüyor.
Oldukça önemli adımlar bunlar gerçekten, özellikle elektrikli araç ve havacılık hamleleri şirketin uzun vadedeki profilini değiştirebilir gibi duruyor.
Aynen öyle. Ancak tabii tüm bu olumlu adımlara, bu potansiyele rağmen akıllardaki o temel soru hala geçerliliğini koruyor. Parsan'ın gösterdiği bu operasyonel dayanıklılık, yani o zor koşullara rağmen nakit üretebilme kabiliyeti, Mevcut finansal baskıların ve o konuştuğumuz likidite riskinin üstesinden gelip bu yeni projelerle ve birleşmeyle yaratılan fırsatları tam anlamıyla hani paraya çevirmesine yetecek mi? İşte önümüzdeki dönemde hep birlikte yakından izlememiz gereken kilit soru bu olacak bence.
Devam edelim. Az önce incelediğimiz operasyonel nakit yaratma gücü ve kağıt üzerindeki teknik zarar, şirketin stratejik pozisyonunu doğrudan etkiliyor. Bu pozisyonu netleştirmek için şimdi şirketin güçlü ve zayıf yönleri ile fırsat ve tehditlerini, yani SWOT analizini ele alıyoruz. Şimdi e, sizin paylaştığınız raporlara baktığımızda şirketin gerçekten önemli kozları var gibi duruyor. İlk olarak mesela M A N, Daimler, Iveco gibi Avrupa'nın dev otomotiv üreticilerine doğrudan parça satıyor olması ve bu firmalarla yıllara dayanan sağlam ilişkileri göze çarpıyor. Bu hani sıradan bir başarı değil, ciddi bir güven göstergesi sanki. Diğer bir güçlü yanı da Omtaş ile birleşme sürecinin onaylanmış olması. Bu birleşme tamamlandığında üretimde verimlilik artışı ve maliyet avantajı yaratması bekleniyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani bu iki nokta şirketin temel direkleri sayılabilir, doğru. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Yani dikkate almamız gereken zayıf yönler. En başta, önceki bölümde konuştuğumuz gibi, yaklaşık eksi üç milyar T L'lik negatif net işletme sermayesi geliyor. Şöyle söyleyeyim, şirketin kısa vadede ödemesi gereken borçlar, elindeki dönem varlıklardan üç milyar T L daha fazla. Bu durum e, ciddi bir nakit sıkışıklığı riskine işaret ediyor. Buna bağlı olarak da raporlarda gördüğümüz yaklaşık beş virgül üç milyar T L'lik toplam finansal borç, yani bankalara ve diğer finans kuruluşlarına olan borçlar, şirketin üzerindeki bir diğer önemli yük.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani bir yanda böyle sağlam müşteri ilişkileri ve büyüme potansiyeli var, diğer yanda ise ciddi bir finansman baskısı söz konusu. Peki bu baskıyı hafifletebilecek, geleceğe umutla bakmamızı sağlayacak fırsatlar neler? Raporlarda öne çıkan ne gibi gelişmeler var acaba?
Evet, umut veren gelişmeler de mevcut tabii. Özellikle elektrikli araç pazarına yönelik geliştirilen e-A X projesi ve sektörün önde gelen başka bir firmasından alınan yeni proje dikkat çekici. Hatta bu iki işin iki bin yirmi altıdan itibaren şirkete yıllık yaklaşık yirmi dokuz milyon euro ek ciro getirme potansiyeli olduğu belirtiliyor. Bu önemli bir rakam gerçekten.
Hı hı.
Ayrıca az önce bahsettiğimiz Omtaş birleşmesinin Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmış olması da somut bir adım. Bu sadece maliyetleri düşürmekle kalmaz, aynı zamanda yönetimsel yapıyı sadeleştirip operasyonel gücü arttırabilir.
Evet, yirmi dokuz milyon euroluk ek ciro potansiyeli kulağa hoş geliyor. Özellikle mevcut finansal tablo düşünüldüğünde bu çok önemli. Fakat tehditleri de konuşmadan geçmeyelim. Bu fırsatların önünde ne gibi engeller olabilir, riskler neler?
Ya en belirgin tehdit, şirketin ana müşterilerinin bulunduğu Avrupa otomotiv ana sanayisinde yaşanabilecek bir talep daralması.
Biliyorsunuz orası ana pazar. Eğer büyük müşterilerin siparişleri azalırsa bu doğrudan Parsan'ı etkileyecektir kaçınılmaz olarak. Bir diğer önemli tehditse e, mevcut yüksek borçluluk seviyesiyle birleşince daha da kritikleşen artan finansman maliyetleri. Yani borçların faiz yükünün artması hem karlılığı baskılayabilir hem de borçları çevirmeyi zorlaştırabilir. Bu iki tehdit bahsettiğimiz fırsatların gerçekleşmesini riske atabilecek temel unsurlar aslında.
Çok net. Finansal ve stratejik verileri birleştirdiğimizde yatırımcı için ortaya çıkan sonuç nedir? Şimdi tüm bu analizi herkesin anlayabileceği basit bir örnekle özetleyelim isterseniz.
Tabii şöyle düşünelim, sizin büyük bir atölyeniz var. Bu altı ayda gelecekte size devasa siparişler getirecek yeni ve çok pahalı bir makine aldınız. Yani bir duran varlık yatırımı yaptınız. Bu makinenin değeri yüksek olduğu için muhasebe kuralları gereği kağıt üzerinde gider yazdınız ve bu yüzden dönem sonunda kâr etmemiş, hatta zarar etmiş göründünüz. Ama aslında bu yatırım sayesinde atölyenizin değeri arttı ve eski makinalarınız da tıkır tıkır çalışıp kasaya para koymaya devam etti. İşte Parsan'ın durumu da temel olarak buna benziyor. Sonuç olarak bu detaylı inceleme bize şunu gösteriyor. Parsan'ın kağıt üzerinde bir kriz yaşarken özellikle o bilançodaki eksi yedi yüz yirmi altı milyon T L zarar ve bunun önemli bir kısmını oluşturan eksi dört yüz elli dört milyon T L'lik ertelenmiş vergi gideri etkisiyle operasyonel olarak, yani esas faaliyetlerinden nakit üretmeye, plus seksen dokuz virgül yedi milyon T L işletme faaliyeti nakit akışı sağlamış ve stratejik olarak geleceğe yatırım yapmaya, bahsettiğimiz yeni projeler, Omtaş birleşmesi gibi devam ediyor. İşin özü bu.
Çok net bir özet oldu, teşekkürler. Peki o zaman akıllara şu soru geliyor. Sizce şirketin iki bin yirmi altıda devreye girecek yaklaşık yirmi dokuz milyon euroluk yeni projeleri bu bahsettiğimiz muhasebesel zararı kâra çevirmeye yeter mi? Ne dersiniz? Şunu da belirtelim, bu içerik sizin bizimle paylaştığınız finansal raporlar ve faaliyet raporuna dayanmaktadır ve yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Herhangi bir yatırım kararı vermeden önce kendi araştırmanızı yapmanız ve profesyonel danışmanlık almanız önemlidir.